Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size fare dişi örneği nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Küçük bir parçada anlatacağım. 20 tane ilmek attım şişime. 3 sıra düz örüyoruz. Arka taraftan 4. sıra ters yapılırken örneğimizi koyacağız. Örneğimiz örgümüzün arka tarafında yapılıyor. Kenar ilmeğimizin bir tanesini ters alıyoruz. Yanındaki ilmeğimizin şişimizdeki ilmeğe değil, onun bir altındaki ilmeğin içine batıp diğer şişimizdeki ilmeği bırakıyoruz. Tekrar bir tane ters örüyoruz. Yanındaki ilmeği bir alttaki ilmeğin içine batıp ilmeği alıp diğer bu şişteki ilmeğimizi bırakıyoruz. Bir tane ters ördük. Alttaki ilmeğin içine batıp ilmeğimizi alıp bu şişteki ilmeği bırakıyoruz. Bir tane ters. Bakın buradaki bir alttaki ilmeğin içine batıp diğer ilmeğimizi bırakıyoruz. Sıramızın sonuna kadar böyle bir tane ters, düz ilmeğimizi yaparken bir alttaki ilmeğin içine batıp diğer ilmeğimizi bırakıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Düz ilmeğimizi yaparken böyle bir ters, bir düz. Örneğimiz 3 sırada bir tekrar ediliyor. Ön tarafta yine bu sıramızı düz olarak gideceğiz. Arkadan ters, tekrar ön taraftan 3. sıramızı düz gidip 4. sırada yine aynı işlemi yapacağız. Ön taraftan bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Böyle. O ön tarafta kendini belli edecek örnek kabarık kabarık minik minik olduğu için fare dişi diyoruz örneğin adına. 3 sıra düz örelim.
3 sıra düzümüzü ördük. İlk yaptığımız bakın kabarık oldu. Şimdi yine arka taraftan bir daha yapacağız. Dikkat etmemiz gereken şey aynı hizaya denk getirebilmek. Şimdi biz kenar ilmeğimizi aldık. Bir tane ters ördük. Üçüncü ilmeğimizde örneğimizi koymuştuk. Kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane tersimizi örelim. Şimdi burada bu örneğimizi bir alt ilmeğin içine batıp çıkarıyoruz. Bir tane ters örüyoruz. Tekrar düz yaparken bir alttaki ilmeğin içine batıp çıkarıyoruz. Yanındaki ters, düz ilmeğimizi yaparken böyle. 3 sırada bir tekrar edip bu örgüyü yaptığımız zaman fare dişi modelimiz ortaya çıkıyor. Yanındaki ters, bir alttaki ilmeğin içine batıp çıkıyoruz. Bakın tırtık tırtık oluyor. Şimdi yine bütün ilmeklerimizi düz örüp arkadan ters, ön taraftan yine düz örüp 3 sıramızı düz örgü olarak tamamlıyoruz. Ön taraftan bütün ilmeklerimiz düz olarak sıra sonuna kadar tamamlayalım. İkinci sıramızı arka taraftan bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Üçüncü sıramıza geldik. Üçüncü sıramız yine ön taraftan düz olarak örülecek. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Sıramızı tamamladıktan sonra arka tarafta yine örneğimizi yapacağız. 3 sıramızı tamamladık. 4. sıramızda örgümüzü çeviriyoruz. Bakın burada arka tarafta 1, 2, 3 sıra ters ilmek, ters örnek olduğu zaman 4. sıramızda örneğimizi koyacağız. Kenar ilmeğimizi alalım. Bir tane tersimiz var. Yanındaki ilmeğin şuradan takip edebilirsiniz. Bakın. Yanındaki ilmeği bırakıyoruz. Bir tane ters, düz ilmekte alt tarafa batıp ilmeğimizi bırakıyoruz. Bir alt sıraya batıyoruz. Yanındakini ters örüp tekrar düz ilmeğimizi yaparken bir alt sıraya batıp ilmeğimizi bırakıyoruz. Hem ördük hem bıraktık. Bir tane ters, bir alt sıraya batıyoruz. Bunu örerken bunu bırakıyoruz. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Son ilmeğimizi de yapıp örgümüzü tamamladık. Bakın sıra sıra fare dişleri meydana geliyor. Örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.